Gene ve gerçekten tiyatronun ticari arabasıydı. Arkada yük taşı şey yap falan.
Doblomuz.
Onu biniyordum yani. Hiç de gocunmuyordum.
Gelsin bakayım öteki haber. Aşksız hayat geçmez, ben hep aşk kadınıyım.
Doğru.
Aşık mısın şu anda? Nını.
Aşk hayatın her alanında var. İşime aşığım, işte mesleğime aşığım, doğaya aşığım. <laughs>
<laughs> Müthiş bir cevap. Gelsin öteki haber. Hep çok gözü kapalı aşık oldum.
Gözü kapalı. Azıcık gözümü açsaymışım da doğru insan olaymışım.
Ya böyle söyleyince.
<laughs> Hep mi karavanı?
Hep bir karavana mı geldi? Yani hep yanlış kişiye mi aşık oldun? Ne oldu?
Bak sen çok çok güzel bir enerjin var. Buraya oturan herkes her şeyi söylüyor.
Aa tamam.
Ben sanki bizim evin salonundayız <laughs> seninle ikimiz.
Ben de öyle hissediyorum ama şu an gerçekten çok yakın arkadaşımla konuşuyor gibiyim.
Bu yayınlandığında şu anda. <laughs>
<laughs> Ben kollarına bırakıyorum kendimi ve...
Yani evet, gözü kapalı aşık olmuşum. Azıcık daha açık olsaymışım.
<laughs>